Oo, meşhur Kandemir Nevizade ha. Şeref verdiniz.
E işte sizde olmadığı için biz veriyoruz. Yürü oğlum.
Gökhan, o elindeki sopa ne lan?
Birinin canı zopa istemiş abi. Bir porsiyon yedirip geleceğim.
Aa, aksiyon çıktı bana. Ben de geleyim mi lan?
Yok abi, mesele şahsi ve derin.
Ha, aferin. Zaten delikanlılar işlerini tek başına halleder. Dikkat et ama.
Biz dikkat etmeyiz abi, dikkat çekeriz.
Nasıl böyle ilk defa gördüğünüze göre sürpriz olsun.
Sürpriz yapacağız yani.
Biz size şimdi sürpriz yapacağız, bekleyin.
Yani biz, biz bu şekilde yarışamayız. Mümkün değil ya. Bir şu takıma bak, bir şunlara bak. Yani bunlar insansa bunlar ne? Yani burası Nuh'un gemisi gibi oldu bu takım. Hoş olmadı yani. Hoş olmadı. Darıca hayvanat bahçesi gibi bura. Yani bunlar Allah'ın lütfu, bunlar Allah'ın cezası. Bu şekilde olmaz ki ya.
Bugün bir aşk itirafında bulundum ama reddedildim. Oysa peşimden ne doktorlar ne mühendisler koşmuştu. Kim reddedildi? Anlarım ben bakışlardan, biliyor musun? Abi sen de şey vücut dilini falan biliyorsun. Kimin reddedildiğini bulmaz mıyız burada?
Çok bakmamız lazım ya. Bayağı reddedilmiş var ama.
Abi
Dokuz yabancı dil bilen Ugandalı Jennifer mutluluğu Adıyaman'da buldu.
Mutluluğu bırak, Adıyaman'ı nereden buldun amına koyayım?
Buyur Behçet abi.
Kız bu ne? Hani meyve?
E meyve tabağı istemişsin. Meyveyi buna koyuyoruz biz.
Kız meyve tabağı derken meyve demek istemişim. Salak kardeşim benim.
Ya meyve isteyince meyve tabağı diyorsun da. Su isteyince niye su bardağı demiyorsun?
Öldü lan Nikolay. Sağa koymak Nikolay.
Ya Ezgi, kusura bakma da benden sonra bu mu ya? Ya, ya attan inmişsin, eşeğe binmişsin ya.
Bak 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 bana laf edene bak. Sen attan inip ejderhaya mı binmişsin?
Açıldığın denizin
Seviyorum. Çünkü bu şarkıdan sonra hayatım biraz değişti. Sevdiğim kız bana abi deyince ben de ablasını ayarladım. Şu anda enişte diyor.
Neyle geldin oradan buraya? Uçak. Orada havaalanı var mı?
Var. Var var. Yeni açıldı.
İşte herkes kendisiyle ilgili soruları merak ediyor. Bak mesela benim soruya bak, Ordu'da otogar var mı?
Çok
Anlatabiliyor muyum? Aramızdaki fark o yani. Adam havaalanı sordu ya.
Cashman Hennessy, O C B, Selavi, İtali, Formale, Ginzagi. Sokakta aktifim instadi.
Bizim ekip hazır bile abi onlar.
Sinirli misindir?
Deha kısmı çünkü.
Kişiden kişiye değişiyor.
Sinirlisin yani. Peki sana aslında şahsi bir sorum olacak. Ee, Bir dönem söylediğim bütün sözler gerçekten fenomen oldu. Evde çalışıyor musun yoksa akışına mı bırakıyorsun? Bunu lütfen dürüst ol. Çünkü bu sözler aniden çıkacak söz kalıpları gibi gelmiyor bana. Ne dersin?
Onlar çocukluktan bu yana hafızamıza yerleşen cümleler.
Ne yaklaştın buraya?
Dümende çok iyi ama bir şeyi kaçırıyor. Asfaltta gemi yürümez.
Cevap geliyor, hazır ol.
Bu hayatta iki şeye dikkat edeceksin. Bir asfaltta giderken kavşaklara. Bir de senin gibi ustalarına laf atan yav.
Ay şey,
Hadi git işine şimdi.
Aa!
Hüsnü'yü tatile koymuşlar. İlle de vatanım demiş. <laughs> Vatandayız ya biz, onun için söylüyorum bunu. Vatan emniyet.
Rıza Baba, e, siz espri işini gençlere bırakın isterseniz.
Efendim e, Güldür Güldür Şov'un yüzü olarak ödülü benim almam en doğrusu olacak. Teşekkür ediyorum bu değerli ödül için.
Güldür Güldür'ün yüzü sen olsaydın ödülü alamazdık.
Oğuzhan Koç'a sormuşlar. Oğuzhan Koç meşhur oldu yani. Ne oldu yani?
Ekibin bebek yüzüsü olarak ben bu ödülü kabul ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Allah affetsin, böyle bebeğiniz olduğunu düşünsenize.
Sigara mı içiyorsunuz?
Hı hı.
Zararlı değil mi?
Zararlı. Ama insanlar kadar değil.
Bak bu da böyle. Yani her akşam beni dışarı çıkarır şap şap. Ne güzel. Ben de Osman'ı çıkarıyorum günde iki kere.
Beyaz botlu kızın sevgilisi var mı? Çıkma teklifi etsem kabul eder mi? Sevgiliniz var mı? Yok mu? Çıkma teklifi etse kabul eder misin? Etmezmiş.
Belki kız arkadaş botlarını kirletmek istemiyordur.
Vay be. Saatte dört kilometre. Vay. Yok ya. Ya o zaman babam bu yaşına göre hiç fena değil yani, değil mi? Vay. Evet, duran bir arabadan çok daha hızlı.
Sugar san sugar que eres pa la de tu meres. Tic da la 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 sugar san kiriaka.
Zeka, güzellik her zaman...
Ee, oynayanlar hep genelde hani okul ok, şey, okulunu okumamış, üniversiteye gitmemiş. Ya işte ilkokulda bırakmış, ya ortaokulda oluyorlar ya.
Evet.
Sonra da tabii başarılı olunca para kazanıyorlar ya.
Evet.
İşte o anlamda olabilir.
Çünkü sanatçıların hepsi Oxford'dan mezun olduğu için <laughs> o yüzden futbolcular daha görgüsüzler.
Kendini kaç.
Kuş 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 hadi. Aa, kuş ya. Aa, aa, aa. Aa, Acun Bey. Kuş.
You have to roll it.
Roll. No.
Do you have any problem with the referee?
Any problem today?
No problem.
No problem. Very good. And I decide to shut my mouth.
Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown. And not the other color, so police.
Lan artist yok mu lan bu mahallenin namusu?
Hayırdır birader? Tecavüze mi uğradınız?
Rapçiler popüler şeylere karşı hep mesafelidir.
Evet.
Sizde de öyle bir tavır var.
Yani bizde öyle bir tavır nasıl mesela?
Şöyle mesela hani işte, işte bu programa çıktığınızda bile işte bir tedirginsiniz. Bir, bir, aman başımıza buradan bizim bir hal gelir mi <laughs> hali var.
Yok.
Buraya doğru geçiyor.
Şey, bizim başımıza bir hal gelir miden çok sizin başınıza bir hal gelir mi?
Sen karın nereye gitti bilmiyor musun lan?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ya. Bilmiyorum.
Karının iki seni zehirlememiş lan. Vallahi şu hareketlere, triplere bak. Gerizekalı, idiot gibi bir şey abi bu ya.
Karının nerede olduğunu söyle bana bak, bir daha sormayacağım sana.
Bilmiyorum. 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 Arkadaşın da olabilir.
Yeah, nigga, I'm still fucking with you. Still waters run deep.
Öyle. Kime göster?
Mikrofon.
Sor.
Bu kadar eleştiri aldı tweet'te. Niye retweetledi onları?
Bu eleştiri aldığı tweetleri niye retweetliyor? İşte modern bir soru.
İşte bu.
Valla ben yani e, yedi milyon kişi takip tarafından takip edilen hesapta e, yani ben neler okuyorum, nelerle rastlaşıyorum siz de görün istedim.
Kaç kere evlendiniz?
Evlenemedim daha.
Henüz evlenemediniz.
Evet.
Yaşınız kaç?
yirmi dokuz.
yirmi dokuz. Biraz geç değil mi? Özlem Hanım, siz evlendiniz mi? Kaç kere evlendiniz?
Evet, iki.
İki kere.
İki.
İki kere evlendiniz. Şu anda ikinci evliliğiniz mi devam ediyor?
evet, Halen.
Siz hiç evlenemediniz. Hiç, evlenememenizin nedeni nedir?
Hiç Aa, henüz bir tane yetmiyor herhalde.
Erkek. Senin niye ayakların pembe?
Benim ayaklarım pembe değil.
Neden?
Ayakkabılarım pembe.
Vay vay vay. Dişi kapak. Allah geri zekalı.
Biz mi?
Görüşeceğiz az sonra. Arkadaşım.
Hayır.
Sen buraya gelirken beynini komşuya mı veriyorsun?
Ya sizle konuşacağım için çok getirmiyorum.
Şaka maksatıyla bir zarar verdi. Tepkiniz ne olurdu?
Bir daha söyle Ekin.
Diyor ki bir arkadaşın arabana şaka yapmak isterken zarar verdi. Tepkin ne olurdu?
Valla arabanın muadil bedeli şu an iki yüz bin lira gibi. <laughs> Ona girer yani.
Hani hani yüz bin liraydı?
<laughs> Hayır abi.
Ha?
<laughs> Sen kaç aldığımı sordun. Ben euro dedim sana. Ha?
Ama benim de cipim var. Bir arkadaşım benimkine zarar verse umurumda olmaz. Bizde para yani.
Sen baba parası yiyorsun. Ben kendim çalışıp kazanıyorum güzelim.
Ben değiştirmezdim. Böyle verdiyse bir bildiği vardır herhalde.
Çok güzel.
Çok güzel cevap verdi.
Evet.
Ben düşüneceğim bunu.
Harika.
Hep beraber katıldık. Hepiniz onaylıyorsunuz beni değil mi? Teşekkürler.
Sen, sen söyle ama bir yer değişsek... Bir şey değişecek olsaydı ne tercih ederdin?
Rapçiler yanımda Cinali, bitlere bombalar Usama Bin Laden. Dalgaya ekledim dinamik bir fırt nefessiz ve bayıldı Wiz Khalifa. Ha.
X gon' give it to you. Fuck wait for you to get it on your own. X gon'
Sorunuz çok zor. Şimdiye kadar yaptığınız en salakça şey ne?
Bu programa katılmak.
Dediğim gibi tek bir müziğin üzerine hı hı. sürekli sözler değişiyor gibi geliyor bana. Öyle sound hı hı. ediyor. Bu benim kendi şahsi düşüncem.
İşte biz bir şey anlattığımız için mesela sizin dinlediğiniz şarkılarda da müzik değişip sadece sözler aynı gittiği için.
Genç kardeşime bir soru sorabilir miyim Zuhal Hanım?
Sorun Tarkan Bey.
Sor abi. Dürüstçe cevap verecek misin kardeşim? Hayır. O zaman sormuyorum.
Var.
Onu göremem.
Ama o herkeste yok işte.
En iyisi siz bir hayvan taklidi yapın da ben meydanda sizi göreyim.
Tamam yapayım. Kestik.
Reklamıymış oğlum o.
Bu P D reklamı ya, izledim ben.
Hmm, bakıyorum bayağı da ilgilisin bu sektöre. Reklamları takip ediyorsun.
Allah Allah. Sen tıraş bıçağı reklamı çıktığı zaman kanalı mı değiştiriyorsun?
Anne.
Sokakta aktifim değil, hala tüm olayım cash money.
See me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding.
Elimde güzel karılar var. Yeni geldiler.
Ne yapayım lan?
Fiyatta yardımcı oluruz.
Siktir git lan.
Tamam lan, atar yapma.
Ver. Ha. Ha. Burada göreceğim.
Sınıfın genel başarısızlığının düşüklüğü nedir?
Ee, bir öğretmen bütün dersleri anlatamazken bir öğrenci neden bütün dersleri anlasın? Onun cevabını verirseniz ben